Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün portakallı kereviz yapıyoruz. Ön bir hazırlık yaptım ben. Bir adet patatesim, bir adet kuru soğanım, bir adet havucum var ve bir adet orta boyda kerevizim var. Kerevizlerimi güzelce kabuklarını soydum, doğradım ve limonlu suda bekletiyorum kararmaması için. Kuru soğanlarımı yemeklik doğranmış kuru soğanımı tencereye aldım. Üzerine yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyerek kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım kavruldu. Üzerine doğramış olduğum havucu ve 2 adet küp şekeri ekliyorum. Kavurma işlemine devam ediyorum. Havucum ve soğanım kavrulurken ben de portakallarımın suyunu sıkıyorum. Bir limon sıkacağı kullandım bunun için. Bir su bardağı portakal suyu kullanacağım. Evet, havucum, kuru soğanım sotelendi. Üzerine patateslerimi ekliyorum ve şöyle bir iki defa daha döndürüyorum. Ve üzerine kerevizlerimi ekliyorum. Limon suyundan süzmüş olduğum kerevizleri ekledim. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. 2-3 dakika boyunca böyle kavurarak pişirebilirsiniz. Kısık ateşte. Ve kavrulduktan sonra tuzunu ekliyorum. Bir su bardağı portakal suyumu ekliyorum. Yarım su bardağı da normal su ekleyeceğim. Şöyle yarım su bardağı da suyumu ekledim. Ve kapağını kapatarak kısık ateşte patatesimin ve kerevizimin yumuşamasını bekliyorum. 15 dakikanın sonunda şöyle bir karıştırıyorum. Çatal veya bıçak yardımıyla patatesime ve kerevizime bakıyorum yumuşayıp yumuşamadığına. Yumuşadıktan sonra üzerine kerevizin yapraklarından ince ince kıydım. Onları üzerine ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte tekrar yaklaşık bir 10 dakika daha pişiriyorum. Ve patatesim, kerevizim, her şeyi, havucum yumuşadıktan sonra şöyle servis tabağına alıyorum.
Gördüğünüz gibi çok kolay, çok lezzetli bir yemek oldu. Umarım sizler de denersiniz. Kanalıma abone olmadıysanız bu videodan sonra abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.